Bu başarıdan dolayı size minnetlerimi sunmak isterim. Neler söylersiniz? Nasıl buldunuz pisti?
Pist harika olmuş. Tabii dünyanın e, en büyük, en özellikli işlerini yapan bir bakanlık ve ülke olarak e, biz de bunun en iyisini yapmamız gerekiyordu. O yüzden çok çok başarılı bir iş çıkarmış arkadaşlarımız. Tabii bu çok özellik isteyen, mühendislik, mühendislik isteyen çok özel bir işti. Arkadaşlarımız başarılı bu işin üstesinden kalkmışlar. İnşallah dokuz yıl aradan sonra e, önümüzdeki hafta çok başarılı bir iş çıkardığımızı dünyaya göstereceğiz. Tabii bu inşallah bu seneki yarışla bitmeyecek. Bundan sonra sürekli olacak bu iş. Onun beklentisi içerisindeyiz. Biz de İstanbul'a yakışan bir iş yapmak için çok e, gayret gösteriyoruz. Çok özen gösteriyoruz. E, İnşallah bu dünyaya örnek projeler yapan bir bakanlık olarak bu işin üstesinden de başarılı çıkacağız. Ayrıca tabii Intercity e, Formula yarışlar içinde burada inşallah bundan sonraki yıllarda da çok başarılı işler çıkarmanın heyecanını duyuyoruz.
Sayın Bakanım, buradan da zaten Kahramanmaraş'a gideceksiniz. Orada da çok özel bir etkinlikte yedi tünelin açılışı gerçekleşecek.
Evet. on bir tünel, on bir, on bir tünel.
on bir. Ben eksik söylemişim. Çok özür dilerim.
<laughs>
Ee, o kadar hızınıza yetişilemiyor.
Evet.
Ha, gerçekten muhteşemsiniz. Efendim, e, biraz da bu yarışın anlamını yansıtan mikromobiliteden bahsedelim. Nedir mikromobilite? Giderek daha mobil bir yapıya doğru bürünüyoruz. Daha basit, daha simple basic bir anlayışımız oluyor. Biraz anlatır mısınız efendim?
Tabii bu mikromobilite araçları daha çok bireysel araçlar. Bunlar özellikle şehir içinde e, karbon emisyonunu azaltmak, hem e, sağlık açısından hem hareketliliği artırmak için kısa süreli seyahatlerde, kısa süreli ulaşımlarda kullanılması gereken bizim de teşvik ettiğimiz konulardan bir tanesi. Çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Özellikle bu e, salgın sürecinin devam ettiği dünyada e, kısa süreli yolculukların teşvik edildiği, ev iş arasındaki, ev toplu ulaşım e, istasyonlar arasındaki seyahatlerin e, sağlanması için çok önemli bir konu. Bununla ilgili Yıldız Üniversitesi ile de teknik bir çalışma yapıyoruz. Orada bir laboratuvar kurduk. E, bir taraftan da e, arazide vatandaşlarımıza bu e, mikro mobilite araçlarını özendiren, e, bireysel hareketliliği artıran araçlarla konusunda önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda çok daha gelişmeler olacak. E, artık dünyada sıfır emisyonun tartışıldığı, fosil yakıtlı araçların e, engellenmeye çalışıldığı ve engellenmesi gerektiği bir ortamda biz de e, hiçbir e, egzoz emisyonuna neden olmayan e, bu mikromobilite araçlarını teşvik edip arkadaşlarımızla birlikte inşallah bunu da e, yaşamın bir parçası olarak, bir ulaşım aracı olarak hayata kazandıracağız. E, onun için biz de özenle çalışıyoruz.
Zaten TOGG'la tarihi yazıyoruz elektrikli otomobilimizle. Çok kısa süre sonra Pistlerde belki e, bu pistte o otomobille de bir tur atmak isteriz değil mi Sayın Bakanım?
E, niye olmasın? Neden olmasın?
İnşallah çok kısa sürede.
Evet, evet, evet.
Efendim siz startı vereceksiniz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı benim eksik bıraktığım?
Teşekkür ediyoruz. E, Keşke bunu önümüzdeki hafta seyircili yapsaydık ama maalesef işte bu salgınla savaşıyoruz. Tabii dünya bir taraftan salgınla savaşırken biz bir taraftan ya temel atıyoruz, açılış yapıyoruz. Öyle de bir ülkeyiz. O yüzden e, inşallah bundan sonra daha başarılı işlere e, ülkemiz ev sahipliği yapar. İstanbul olarak bu gurur verici işin içerisinden e, çok başarılı bir şekilde çıkacağız, ona eminim. E, bütün arkadaşlarımızla birlikte buradayız. İnşallah önümüzdeki haftada bu işi son-, sonuçlandırdığımız zaman artık bir sonraki yarış için, e, çalışmalarımıza, hedeflerimize başlayacağız. Teşekkür ediyorum ben de katılımlarınızdan dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım start finish noktasını alalım. Mikrofon alayım isterseniz size ağırlık yapmasın. Teşekkürler. Evet, bugün influencer arkadaşlar bizlerle yarışacaklar. Onları kısaca tanıyalım. Özellikle YouTube'daki çok özel röportajları ve çevresindekileri kandırmalarıyla meşhur olan Hayrettin, bir alkış rica edelim Hayrettin'e. Yine biz onu Havuç diye tanıyoruz. Küçüklüğünden itibaren her nesi e, anlamda tanıklık ettik yaşamına. Furkan Kızılay bizlerle, güçlü bir alkış rica ediyoruz Furkan'a. Ve Survivor'da harika bir süreç yaşadı Barış Murat Yağcı, kocaman bir alkış ona. Yine çok özel videolarıyla tanıdığımız harikulade bir isim, müthiş bir influencer Samira Mitre bizlerle birlikte, kocaman bir alkış. Ve yine harikulade röportajlar, güzel değerlendirmeleriyle Fırat Sobutay yine yarışın içerisinde yer alacak ve son olarak da yine bizlerle birlikteliğinde bir başka influencer arkadaşımız Betül Çakmak'a da bir alkış rica ediyoruz. Ben Sayın Bakanımı da görüyorum en önde. Sayın Adil Karaismailoğlu bizlerle birlikte mikro mobilite yarışlarının heyecanında İstanbul Park'ta Intercity İstanbul Park heyecanında Formula bir öncesinde yenilenen harikulade bu pistte sizlerle birlikteyiz. Son kontroller, start finish az sonra verilecek ve büyük yarış başlayacak.
Evet Sayın Bakanım, son dönemin en güzel görüntülerinden biri. İstanbul Park dünyanın birçok pistinin ev sahipliği yapamadığı süreçte cesur bir adım attı ve buraya Intercity İstanbul Park pistine yarışı getirdi. Ben Intercity'deki bütün ekibe, başta Sayın Vural Ak olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Sayın Bakanım da hazır. Kısa bir yarış olacak. bir nokta dokuz kilometre, yaklaşık yedi dakika sürüyor ilk bir turları. Bütün influencerlar hazır. Hamilton'dan, Vettel'den, pek çok isimden, Leclerc'ten önce piste çıkıyorlar. Büyük bir heyecan var. Bütün influencerlar, son kontroller yapıldı. Araçlarında mobil kameralar da var. Kendilerini de bu anlamda gelecekte seyretme şansını yakalayacaklar. Gözler Sayın Bakan'da. Kameraman arkadaşlardan biraz açılmalarını rica edelim ki bir kazaya mal vermeyelim, Allah korusun. Birazcık daha açılmanızı istirham ediyor sevgili arkadaşlarımız. İstanbul Park'taki büyük yarış öncesinde, Formula bir yarışının heyecanı öncesinde Sayın Bakan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, geri sayımı başlatıyoruz. üç, iki, bir ve start! Büyük yarış başladı. Furkan Kızılay iyi başladı. Furkan önde. Hemen arkasında Samira Mitre. Barış onları zorluyor. Tabii Barış'ın uzun boyu ve ağırlığı bu yarış içerisinde onun için bir olumsuzluk yaratabilir. İlk viraja doğru gidiyorlar İstanbul Park'ta. Daha hafif olan, daha küçük olan Samira Mitre önde. Tekrar bu noktaya gelecekleri için pisti boşaltmanızı rica ediyorum kıymetli misafirler. Samira Mitre önde, Barış arkasında, Furkan Kızılay onları takip ediyor. Gözler Hayrettin'i arıyor. Hayrettin yok, kayıp. Büyük heyecanda Samira Mitre önde, Barış arkasında, Furkan takipte. Hayrettin en arkada. Adeta İstanbul Park'ta tur atıyor Hayrettin.
Biliyorsunuz bu koşulan yarışın tam tersi koşuyor pilotlar. Yani saat yönünün tersinde koşulan bir yarış burası. Ve İstanbul Park dünyanın en gözde pistlerinden biri. Şu anda influencer arkadaşların virajı döndüğü nokta sekizinci son viraj olarak adlandırılıyor aynı zamanda. Ve daha sonra Gold tribünün olduğu alana geliyorlar ki bu alan hakikaten dünyanın en zor virajlarından biri olarak tanımlanıyor F bir araçları için. Samira Mitre önde. Onu takip eden Barış var. Hayrettin çok gerilerde kaldı. Furkan Kızılay ikinciliği zorluyor. Dönüş gerçekleşti ve geliyorlar. Evet. Yarışmacılar en önde Samira Mitre. Liderlik koltuğunda Barış ikinci sırada. Furkan'ı üçüncü sırada görüyorum. Betül zannediyorum dördüncü sıradaki isim. Hayrettin çok gerilerde kaldı. Hayrettin yarışın çok gerisinde. Samira Mitre geride kaldı. Furkan herkesi geçmiş geliyor. Furkan geliyor. Furkan müthiş bir yarış çıkartıyor. Ve Furkan ilk sırada tamamlıyor. Barış ikinciliği elde ediyor. Alkışlar Barış'a. Mükemmel bir yarıştı. Ve onların arkasından Fırat geldi. Samira Mitre, Betül Çakmak, gözler Hayrettin'i arıyor. Hayrettin neredesin? Hayrettin. Hayrettin mikromobil aracı altı geliyor. Hayrettin'de gözler. Ve o da bitirdi. Güçlü bir alkış rica ediyoruz Hayrettin'e. Evet, harika bir yarıştı. Güçlü alkışlar Furkan'a, yarışı birinci bitirdi. Furkan Kızılay müthiş bir mücadele çıkarttı. Namı değer Havuç. Az sonra podyumda yerini alacak ve ödülünü vereceğiz. Sayın Bakanım, birinci ve ikinci ve üçüncü olanlara ödülleri takdim edecekler. Ben ilk olarak üçüncü olan arkadaşımızı çağırmak istiyorum yarışta. Influencer arkadaşlar hazır mısınız? Evet, ödülleri Sayın Bakanım takdim edecek. İlk olarak yarışı üçüncü sırada tamamlayan Fırat Sobutay'ı alkışlarla davet ediyoruz.
Sayın Bakanım Adil Karaismailoğlu'nu arz ederim efendim. Evet, Barış, e, Fırat nasıl bir yarıştı?
Ee, ben bu yarışmayı üçüncülüğü geçin e, buradan e, sağ çıkabilir miyim acaba düşünüyordum. Çünkü e, bu elektrikli skuterlar yüz kilo taşıyor, ben yüz yirmi kiloyum. E, ama üçüncü oldum yani, ben de şaşırdım. Sürdüğüm skuter da şaşırdı. Herkes şaşkın bence. E, çünkü e, favori değildim ama üçüncü geldim. Mutluyum tabii.
Alkışlar, güçlü alkışlar Fırat Sobutay'a, yarışın üçüncüsü. Fırat, seni bırakmayalım, şöyle kenara alalım. Ve yarışın ikincisi, en şişman demeyelim de birazcık kilolu arkadaşımız üçüncü, en uzun arkadaşımız da ikinci oldu. Güçlü alkışlarla geliyor Barış Murat Yağcı. Barış, nasıl bir yarıştı, neler söylersin? Survivor'a benziyor mu? <laughs>
Vallahi benziyor. Yine ikinci oldum. Ee, ikinciliklere alıştım. Furkan'ı tebrik ederim. Ee, seni de tebrik ederim bu arada. Bir de şey çok garipti. İlk e, ikinci virajdan döndükten sonra ben yavaşlayamadım. Çimlerin üstünden çıkmam gerekti. Orada bir zaman kaybettim ama yarışan herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir organizasyondu. Teşekkür ederim.
O zaman F birden önce pist dışına çıkan ilk pilot oldun.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakan'ın yanına alıyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen de bir selfie alır mısın?
Evet, bir selfie de gerçekleştiriyorlar. Ulaşınca başlar. Çok güzel bir slogan. Ve yarışın birincisini şimdi bu selfie'nin ardından güçlü alkışlarla davet edeceğiz. Biz onu televizyonda çok güzel bir karakterle tanıdık. Hepimize örnek oldu, yol gösterici oldu. Gü- güçlü alkışlarla davet ediyoruz. Güçlü alkışlarla, mikrofon bile dayanamadı Furkan'a. Alkışlar. Namı değer avuç Furkan Kızılay geliyor. Furkan nasıl yarıştı?
Teşekkür ederim. Güzeldi. <laughs> Birinci olduğumu ben de bilmiyorum. <laughs> Ama keyifli bir yarıştı.
Betül'ü nerede geçtin?
Betül'ü geçtim mi? Betül? Ha, <laughs> nerede geçtim seni hatırlamıyorum.
Peki, çok teşekkürler. Sayın Bakan'ın yanına alalım.
Peki, tebrik ediyoruz. <laughs> Tebrik ediyoruz. Sağ olun. Şu bayan arkadaşları da çağıralım buraya. Bütün yarışları çağıralım.
Evet, birincilik ödülünün ardından selfie'mizi çekelim hemen.
Ve bugün bizlerle olan influencer arkadaşlarımızı sırayla davet edelim. Yarışmada onlar da renk kattılar. Samira Mitre. Samira Mitre'yi alkışlarla davet ediyoruz. Samira nasıl bir yarıştı?
Aa, çok güzeldi. Birinci başladım. Tam Furkan'ı geçiyordum. Virajı geniş almışım. Dar almam gerekiyormuş. Ee, dördüncü oldum.
Biz ona Apex'i kaçırmak diyoruz. <laughs> Evet.
Öyle mi? Dördüncü olduk. Neyse buna da şükür, artık önümüzdeki yarışlara bakacağız.
Peki Sayın Bakan'ın yanına alalım. Sen de belki bir selfie çekilmek istersin. Samira'dan sonra yine sevgili Betül Çakmak'ı da alkışlarla alalım. Onun için de zor bir yarış oldu. Betül en hafif, en ufak tefek ve bu araçla en hızlı gidecek olan diye düşündük ama
Valla ben sonuna kadar gaza bastım ama gitmedi yani. <laughs> Bilemiyorum.
bütün problem araçta zaten.
E, bence de.
Harikasın, renk kattın. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakan'ın yanına alıyoruz. Yine günün önemini belirten selfie'mizi alalım. Ve son olarak o mu scooter'ımızı taşıdı, scooter mu onu taşıdı, scooter scooter olalı bu kadar ızdırap çekmedi. Hayrettin geliyor. Hayrettin nasıl bir yarıştı?
Yanlış anlaşılma var galiba. Ben zaten pisti gezmeye gelmiştim. Ba- bakanım belli ettim galiba en son. Bir de scooter'ın ağırlığına baktım bakayım nasıl diye. Vallahi <laughs> güzeldi. Pist kaymak gibi.
Peki ben, ben sana zaten bir Hamilton falan diye kandırırsın bizi diye bekledik.
<laughs> Trollerim diye değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol ben.
Evet, Hayrettin'i de alalım hemen Sayın Bakanımın yanına. Sayın Bakanım, bir şeyler söylemek ister misiniz efendim?
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, önümüzdeki hafta pazar günü e, inşallah bu asfaltta çok güzel işler olacak. Tabii mikromobilite araçlarıyla bugün bu işe başlamak o da ayrı bir e, bizim için de ayrı bir deneyimdi. İnşallah e, önümüzdeki haftayı da başarılı bir şekilde atlatıp ülkemize gurur veren projelerden bir tanesi de tamamlamış olacağız. Peki katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de Sayın Bakanımıza, Ulaştırma Bakanlığı'na, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz ve sloganımızı hep beraber tekrarlayalım mı? Ulaşınca başlar diye bir, iki, üç diyelim ve drone'umuza da el sallayalım. Ulaşınca başlar diye bağırıyoruz. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz influencer arkadaşlara.
Evet, az sonra Sayın Bakanımız basına bir değerlendirme yapacaklar. Birkaç dakikanızı istirham ediyoruz. Ardından basın açıklamasında burada olacağız.